Merhaba, bugün sizlere Amazon'da satıcı hesabı açmak için şirketinizin olması gerekli mi, değil mi? Avantajları ve dezavantajları neler? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak hayır. Amazon satıcı hesabı açmak için şirketinizin olması şart değil. Bunu daha önceki Amazon satıcı hesabı nasıl açılır videosunda bireysel hesap açarak göstermiştik. Peki, şirketinizin olmasının avantajları ya da dezavantajları neler? Öncelikli olarak söylemek gerekirse şirket hesapları daha resmi, daha güvenilir ve satış hacimleri daha yüksek olduğundan bireysel hesaplara göre herhangi bir olumsuz durumla karşılaşıldığında Amazon tarafından daha harcanabilir hesaplar olarak görülüp Amazon'un suspend hedefine daha erken giriyorlar. Özellikle müşteri memnuniyeti düşüklüğü ve arka arkaya gelen kötü yorumlarda bireysel hesapların suspend yeme hızı şirket hesaplarına göre çok daha hızlı. Drop yapan satıcılar için de bilindiği üzere hızlı satış suspendi ya da üç asin suspendi dediğimiz Amazon'un sizin ne sattığınızı, neden bu kadar hızlı sattığınızı kontrol etme amaçlı sizi durduran suspendleri var. Bireysel hesaplar şirket hesaplarının yanı sıra bu suspendlere çok daha hızlı yakalanabiliyor. Bu yüzden satışları o oranla da düşük başlıyor. Özellikle Amerikan şirketleri üzerine açılmış hesaplar Amazon tarafından daha güvenilir. Tahmini olarak satış hacimleri bireysellere göre çok daha yüksek. O yüzden bireyseller şirket hesaplarının yanında daha harcanabilir büyük bir dezavantaja sahipler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.